Evet arkadaşlar, bugün size kaz ayağı, külvatör takımı ve çekimi işlemini göstereceğiz. Motorumuz DEUTZ ARGOLUKS 410 serisi arkadaşlar. Kaz ayağımız 11'li. Traktörümüzü yeni aldık arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar bu sol kol ve orta kolu takmamız gerekiyor. Orta kollarımız hidrolikli. Sonrasında işlemimize devam edeceğiz arkadaşlar. En son sağ tarafı takıyoruz. Şimdi hazırlayalım, siz de görün. Evet arkadaşlar, bizim işimiz sadece kangalla değil, tarlayla, her şeyle bizim işimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanaştığınız zaman her şey çok kolay. Taktık arkadaşlar. Şimdi orta kolumuzu takacağız. Orta kolumuzu takmak için de orta kolumuzu biraz uzatmamız gerekiyor. Onun için Deutz'larda arkadaşlar <clears throat> bu kolu kullanıyoruz. Uzatıyoruz ve ayarına bakacağız. Ayarlamayı da göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bunu bir takalım, sonrasında videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, orta kolun yardımıyla kolayca taktık. Şimdi arkadaşlar bu durumda dikkat etmeniz gereken şey külvatörde ya da kaz ayağı olarak adlandırdığımız şeyde külvatörün tam ortalı durabilmesi arkadaşlar. Tam ortalı durabilmesi ve sallanabilmesi. Bu külvatörümüzün sallanabilmesi. Ayaklarının, arka ayakların ve ön ayakların aynı anda yere değmesi. Bunlar bizim için önemli olan şeyler arkadaşlar. Sağ sol yüksekliğini falan ayarladıktan sonra şimdi bir kaldıralım. Evet. Şu anda külvatörümüz kalktı arkadaşlar. Evet. Şu anda külvatörümüz ayakta. Ayarı iyi. Hatta biraz daha sağa alabiliriz. Birazcık sallanması gerekiyor arkadaşlar külvatörümüzün. Bakın, esnemesi gerekiyor. Elimizle salladığımızda bu esnemenin olması gerekiyor arkadaşlar. Bu hem traktörümüzün hem de şeyin sağlığı için hafif esnemesi olması gerekiyor. Evet. Şimdi külvatörümüzü biraz sağa alabilmek için arkadaşlar kolumuzu, oradan kolumuzu, buradaki kolumuzu biraz kısıp oradaki kolumuzu biraz açtığımız zaman birazcık bu tarafa gelmiş olacak. Onu ayarlayalım, sonra tekrar videoya çekimine devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, ayarımızı yaptık. Şu anda Deutz 85 beygir modellerinden Argolux 410'umuzda külvatörümüzü, kaz ayağımızı, burada kaz ayağı deriz arkadaşlar, çektik, aldık ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sizlere de göstermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, tarlaya geldik. Şu anda ayarımızı yaptık. Şimdi başlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam ortada. Orta kolumuz tam ortada. Külvatörümüz çok az sallanıyor. Bakın esneme payı var. Ayakları görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı anda yere basacak. Fakat arkadaşlar indiği zaman arka daha çok indiği için ön tarafın çok az, çok az bir mesafeyle önce yere basması gerekiyor. Şu anda ayarımız bu şekilde. Şimdi tarlamızı sürmeye başlayacağız. Tarlamız burası. Arkadaşlar tarlada ilk başta bıçakla yastık attığımız o yeri düzeltmemiz lazım. Sonrasında yukarı aşağı taramaya başlayacağız. Evet, haydi bismillah diyelim. Buralarda da patates ekili.